Her ay e, hesabınıza iki yüz lira yatacak. Yattığında size mesaj gelecek. Bazen ayın başında, bazen de sonunda yatıyor. İyi günler de kullanın.
Teşekkür ederim.
Halk kartımız, şifremiz son, son dört harf.
Tamam, sor. Evet.
İsterseniz değiştirebilirsiniz.
Evet.
Değiştirmek için sıfır sekiz elli numaramız var. Orayı arayabilirsiniz. Bakiyenizi öğrenebilirsiniz. Değiştirmek isterseniz şuradaki sıfır sekiz elli sıfır sekiz elli numaramıza oradan değiştirebilirsiniz.
Şu şifre
Bakiyenizi oradan öğrenebilirsiniz. Anlaşmalı marketlerimizin listesi var. Hangisi size uygunsa aylık iki yüz T L limitinizle gidip alışveriş yapabilirsiniz.
Evet.
Alkol, tütün hariç. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Başkanımızın çok selamı.
Çok sağ olun.